Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte pick butonunu gösterecektim. 60 like üstü geldiği için hemen gösteriyorum. Gelin başlayalım. Dış kameramı değiştireceğim. Birinci şahısta oynayabiliriz. Şunu yukarıya alacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir önceki videoda mimik ifşa, yani tüm komutlarda Mimik'in işte komutlarını gösterirken demiştim ki bu komutu, yani komut değil de butonu göstermemi istiyorsanız 60 like üstü gelsin demiştim. Şimdi siz de bu buton için atmışsınız. Ben de hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, ilk önce ayarlar, yani şuraya giriyorsunuz. Şura var ya. 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sonra bakın burada ayarlar var. Ayarlara tıklayın. Tıkladık. Birazcık aşağıya indiriyorsunuz. Burada mıydı? Bakın. Şuradan. Burada dokunma yazıyor. Dokunmaya tıklıyorsunuz. Bakın size böyle bir yer çıkacak dokunmaya tıklayınca. Bakın azıcık aşağıya indiriyorsunuz. Bakın burada, bak burada bir şey yazıyor. Pick Block Creator Online yazıyor. Bak diyor ki pick butonu bloklara tıklayınca Creator'da, yani envanterinizde geliyor demiş. Onu anlatıyor. Bakın size bu böyle gösterecek. Yani sola doğru gösterecek. Bunu sağa çekin. Bakın. Size biliyorsunuz ki bakın burada buton yok. Ayarları giriyoruz. Dokunmaya tıklıyoruz. Sonra bakın pick block yazıyor. Onun şeyini açıyoruz. Tıklıyoruz, çıkıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi geliyor. Bakın burada. Bakın şimdi bu ne işe yarıyor derseniz. Bakın burada toprak var. İlk önce pick butonunun üstüne tıklıyorsunuz. Sonra da toprağa tıklıyorsunuz. Bakın çim bloğu geldi yani. Bakın böyle gezebilirsiniz. Ama bu sadece Creator'da oluyor. Yani yaratıcı modda. Bakın.
Hemen şuradan. Bakın burada hiç yok yani. Öyle. Onu da göstereyim. Yani. Sonra çalışmıyor falan derseniz tabii ki de olmaz yani. Çünkü hayatta kalma modunda oynanmıyor. Çalışmıyor yani. Öyle. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şu an 900 abone civarıyız. Onu da söyleyeyim. Baktım. Huh. Güzel. Lan öldük. Arkadaşlar bakın. Bir sonraki videonun komutu şu olur belki. Bakın bu halı bakın ne yapıyor. Bu halının bu videoya 80 like gelirse yani o halının kodunu göstereceğim. Ne mi onun o mu? Bakın şimdi size göstereceğim. Bakın. Arkadan yapacağım. Bakın. Burada bir tane at eşek var. Ay yanlış söyledim. Eşek. Bakın. Tıklıyorsunuz şuna. Şu halıya. Bakın ne yapıyor. Ata bakıyorsunuz. Bakın. Onu öldürüyor şimdi. Bakın öldürdü. Böyle. Bu lazer part 2 ismi o. Lazer part 2. Bakın. Şimdi bakın. Orada ya. Bunu şöyle diye gidiyor. Baktığınız yere bu arada. Bakın. Hemen öldürdü. Başka var mı? Bakın. Şurada var. Aldım. Koydum şuraya. Şunu bir. Bakın. Bakın. Onu öldürdüm şu an. Sıra sende atçık. Seni de öldürüyoruz. Arkadaşlar bakın. Şimdi şurada kürek var ya. Bunu da göstereceğim. What? Ne oluyor oğlum? Bu kim? Neyse arkadaşlar, ben sonra o kişiye bakarım. Ne istiyormuş diye. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız beta sürümünde 1.21.50.28'de oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Benim sürümüm o. Ben klasik normal oynuyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Evet öyle yani. Abone olup like attıysanız şimdi videoyu bitireceğim.
Evet arkadaşlar. Bu halının kodunu göstermemi istiyorsanız 80 like atsın. Atarsanız hemen vereceğim. Mesela cumartesi günü, yani dün video attım. Hemen siz 60 like'ı geçtirdiğiniz için hemen bu pick butonunu verdim. Sadece cumartesi pazar günleri atıyorum. Tatil günleri fark etmiyor. İki tane bilen günde atabiliyorum. Fark etmiyor hiç. Onu da söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Yarın belki video atarım, belki atmam. Onu da söyleyeyim. Yarın, evet, pazartesi okullar var. Atmayacağım yarın. Cumartesi pazar herkes istediği gibi bakabilir. O yüzden cumartesi pazar atıyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like attıysanız görüşürüz ve bay bay.